The Count of Monte Cristo 2024. Edmond Dantes, haksız yere ihanetle suçlanıp Château hapsedilir. Kaçıp Monte Cristo kontu kimliğiyle intikam planı yapar. Onu haksız yere suçlayanlardan hesap sormaya hazırlanır. Monte Cristo Kontu, Fransız yazar Alexandre Dumas'ın ünlü romanından uyarlanmış bir dizidir. Haksız yere vatana ihanetle suçlanan denizci Edmond Dantes'in trajik hikayesini anlatmaktadır. Dantes, Marsilya açıklarındaki Château d'If adasındaki hapishanede yıllarca haksız yere hapsedilir. Burada başından geçenlerin ardından kaçmayı başarır ve Monte Cristo kontu kimliğini alarak intikam almak üzere geri döner. Artık zengin, karizmatik ve acımasız biri olan Dantes, kendisini haksız yere suçlayanlardan intikam almaya kararlıdır. Eşsiz bir macera sizleri bekliyor.